Merhaba arkadaşlar, P C Kod ekibinden Şahin ben. İşlem yapmış olduğum müşteri aracımız iki bin yirmi bir model üç bin sekiz G T aracımız. altmış dokuz yetmiş bin kilometreye yakın. E, aracımız en full paket e, ama bazı kodlamaları yine eksikti. Bu kodlamaları gerçekleştirdim arkadaşlar. Nedir bunlar? Koltuk selamlama, grip modları, ekstra bir renk tema, dokunmatik ekranda yakıt ve arıza bildirim menüleri ee, ve aracımıza geçen yapmış olduğumuz Ar Ge'den dolayı yokuş iniş e, kodlamasını gerçekleştirdik. Bunları sırasıyla göstermek gerekirse sürücü karşılamamız, aracı çalıştırdığımızda görüldüğü gibi ayarlanmış olan ayara geri döner ve müşteri bunu kapatmak isterse dokunmatik ekranda menüsü buradadır arkadaşlar. Standart hale gelen diagnostik menümüz, uyarıların bulunduğu, yakıt ve arıza bildirimi. Görmüş olduğu gibi müşterimiz artık dokunmatik ekranda yakıt bildirimini buradan görebilir. Aracımızda masaj bulunmakta ama sağ yolcu koltuğunu şoför dokunmatik ekrandan yönetememekte. Bunun için dokunmatik ekranda ayarlama menüsü çektik arkadaşlar. Müşterimiz şu an sağ yolcu koltuğunu görüldüğü gibi ayarlayabiliyor. Bundan kapat dediğinde sağ yolcu koltuğunu kapatabiliyor. Yani bu nereden gerekli olabilir? Yanınızda bir yolcu oturduğunda masajı açtı ama kapatmadan arabadan inerse siz oraya hükmedemeyeceğiniz için ya aracı kontağını kapatacaksınız ya da kendinizi sağa çekip e, oradaki tuşa basmanız gerekiyor. Ama şu an müşterimiz bu menüye girip e, çıkış yaptığında oradaki e, masaj menüsünü kapatabiliyor. E, aracımıza grip modlarının kodlamasını gerçekleştirdik. Görüldüğü gibi kar, kum, çamur modumuz artık bu araçta aktif. Bunun yanında aracımızdaki şerit takip tuşunu neyde kalsın, normalde kalsın. Şerit takip tuşunu yokuş iniş moduna çevirdik arkadaşlar. Müşterimiz artık yokuş inişi e, bu sayede kullanabilecek. Bundan önce yokuş inişi kullanabilmemiz için onun orijinal tuş yeri buraydı. Bu plakanın komple değişmesi gerekiyordu. Hem tuş maliyeti hem bu plaka maliyeti sadece e, çıkma parça bile dokuz on bin lira bulurken şu an biz bunu sadece yazılımla e, bu tuşu atadık. Buradaki şerit takip on off menüsünü Müşterimiz artık buradan off yapabilecek. Şerit takibini dokunmatik ekrana kapatabilecek. Ee, yeni nesil bazı arabalarda bu medyadan şerit takip on off menüsü kalktı. Yazılımsal e, P S A bunun engelini koydu. Öyle bir şey olduğunda şerit takibimiz hep açık kalacak demektir. Ama bu arabada şerit takibi müşterimiz dokunmatik ekrandan on off yapabiliyor. üç bin sekiz G T aracımıza yapmış olduğumuz işlemler bu kadar arkadaşlar. Başka videolarda görüşürüz. Esen kalın. Allah'a emanet.